Hepimize birer görev dağılımı yapmak istiyoruz. Mesela yüz dokuz tane muhtarlığımız var. Her köy ortalama onar bin lira para getirse bir trilyon doksan bin lira para yapar. Değil mi muhtar? Yani güzel paralar. Herkes örgütlenirse, herkes görev alanında çalışma yaparsa Ramazan ayının içerisinde inşallah sonuca ulaşacağımızı düşünüyorum. Allah nasip ederse biz yarın da Demirci'ye gideceğiz.
Evet.
Bu heyet dört kişilik. Oradaki işte bazı odalarımız, belediye başkanımız, kaymakamımız bizi davet etti.
Kaymakamlık, belediye başkanı, Milli Eğitim Müdürlüğü.
Oradan da bir kampanya başlatacaklar. Yani amacımız herkes bir görev alsın, o görevi başarıyla. Yani kimi bin T L toplayabilir, biri bir milyon T L toplayabilir. Paranın küçümsüğü olmaz. Herkes bir gayret etsin. Ee, sonuçta e, çok elimize ille para geçsin de demiyoruz. Ebrar bebeğin kampanyadaki hesaplarına yatırsınlar, dekontlarını bize atsınlar. Biz de kim bağışlamış, hangi grupta ne kadar para çıkmış onun hesabını yapalım. Biz elimize para değinmeyelim yine de.
Can muhtar arkadaş dedi ki Demirci'deki Demirci olarak.
Amacı İnşallah Allah nasip ederse de Ramazan ayından sonra da bir gece düzenleyip meclis salonunda işte e, ulusal televizyonlarda depremde Acun Ilıcalı'nın yaptığı gibi biz de Akhisar'ımıza yakışan bir şekilde e, herkes ne vaat ettiyse orada mikrofonları kısa bir süre bir dakikalık, iki dakikalık, üç dakikalık Ebrar bebeğimize ilgili neler bağışlamışlar, kurumlar, şahıslar e, kendi ağızlarından ücretleri duyup e, bir hazine, bir torba oluştururuz inşallah. O gün inşallah bu işi bitiririz. Ramazan'ı toplarız. Ramazan'dan sonra sonuca ulaşmış oluruz inşallah. Amacımız bu. Daha burada katılmamış olan bütün sivil toplumu, bütün kamu kurumlarının hepsini harekete geçirmek.
Olaydılar. Şöyle yapalım, böyle yapalım.
Hı hı.
Yani iyi bir hareket olur.
Başkanımız, belediye başkanımız dahi ben maaşımı bağışlıyorum dedi. Ekrem Başkanı ben de bağışlıyorum. Yani herkes bir vaat içerisinde. Önemli olan bu kampanyayı başlatalım inşallah.
İnşallah.
Bu süreçte tabii reklamlara biraz daha ağırlık veririz. Hani billboardları,
Veririz.
Evet.
şehrin billboardlarına, Ebrar'ın posterlerini koyarak daha çok tanıtımı güçlendirebiliriz.
Olur.
Yardım kutusunu elimde taşırım çarşılarda, heyetle gezerim dedim. Ben dedim her yere koşarım Allah'ın izniyle. Hiç gocunmayız. Herkes hareketlendi inşallah.
Ticaret odası da var mı bir şey? E, bir konu konuşuldu mu?
Valla başkanım öyle bir tam olarak bir konuşma yapmadık. Biz bu deprem sürecini biraz e, yoğun yaşadık. E, alabileceğimiz kim varsa bütün kapıları e, işte Bahattin Başkanım da biliyor yani çaldık. Alabildiğimizi aldık o bölgeye yardım olarak. E, yani şu anki süreçte bizim çok fazla işin açıkçası çalabileceğimiz bir kapı kalmadı.
Tabii olduğu kadar hiç paranın rakamı önemli değil. Önemli olan az çok demeyip.
Yani kimden ne yapabiliriz, ne yapamayız bilmiyorum.
Kimseyi zorlamıyoruz zaten bu süreçte.
Yani bizim nazımızın nazımızın geçebileceği çoğu kişiden e, deprem için toplayabildiğimizi topladık.
Herkes ne verirse. Veren ben de Allah razı olsun, veren de.
Bu saatten sonra en azından bir müddet e, kimseden bir şey isteyebilecek durumda değiliz işin açıkçası.
Ama tekrardan yönetim kurulunda değerlendiririz bunu veyahut da meclisimizi açarız. Nedir ne değildir konuşuruz ama e, çok bir tepki şey olacağını zannetmiyorum.
Biz salı günü başkanın meclisi, meclis toplantısı yaptık özellikle bu konuyla ilgili.
Bizden yana.
Salı günü mecliste de konuyu tartıştık, konuştuk arkadaşlarla. Ee, her ne kadar borsa bünyesinden biz e, nakdi bir desteğimiz olmasa dahi e, Ebrar Bey'e destek anlamında ne yapabiliriz tartıştık. Hatta Nesime Hanım size de paylaştım. Ee, bir liste çıkardık. Bizim o her zaman ilk tescilde bizim e, fazla işlem hacı yapan üyelerimizin listesi. Bunların bazılarından e, görüştük. Herkesin yaklaşımı olumlu. Yani destek olmak istiyor. Fakat e, Niyazi arkadaşımın dediği gibi herkes depremden dolayı çok fazla destek oldu.
Doğru, doğru, doğru.
Biraz daha şey diyor. Yani iş biraz daha sonuçlansın. Biz diyor tamam son safhada bir milyonluk destek veririz toplamda.
Evet, çok haklı, doğru.
Yani konuştuğumuz kişi altı yedi kişiydi. Ee, beraber konuştuk bunlarla. Hepsinin desteği olacağını söylüyorlar ama biraz daha şey istiyorlar. Yani hareket olsun, paranın toplandığını görsünler.
Evet.
Ondan sonra he, ondan sonra gelelim.
Hareketi hep bir başlatalım. Hep bir başlatalım.
Ama tabii bu demek değil ki beklemek doğru mu? Beklemek doğru değil. Çünkü beklemeye tahammülümüz yok.
Evet.
Çünkü sonuçta
Şimdi bir de hareket de var Bahattin abi. Esasında yok değil. E, hemen hemen paranın yarısı toplanmış aşağı yukarı. Üç aşağı beş yukarı. Zaten bir hareket var. E, ama bu hareket e, o şeye aktarılmamış. Yani genelde esnaflarla e, yürümüş, küçük esnaflarla yürümüş bu iş.
Küçük esnaflardan yürüdü.
Organizeye tam anlamıyla girmemiş. Geçen toplantımızda yaptığımız gibi. E, şimdi bu ayağı bu ayağı biz oraya atabilmemiz lazım.
Giremiyoruz zaten. Randevu kabul etmiyorlar. Giremiyoruz.
Yani oraya atarsak, geçen Derya kardeşim de güzel bir konuşma yaptı burada. Yani bu e, daha önce de bunu anlatmaya gerek yok. Bu çocuğu geçerken gördüğünde, yüzüne baktığında bir şey anlaman gerekir. E, biz onu anlıyoruz. Ben anlıyorum ve sizlerin de anladığına inanıyorum. E, o açıdan bakmak lazım. Biz işte ticaret odasındaki yönetici arkadaşlarımızın ve sizlerin gayreti bizim için çok önemli. Organize sanayi bölgesinin gayreti bizim için çok önemli. Ee, biz burada o alanlarda yani elimizden geleni yine yapmaya gayret edelim. Ama biz e, oradan bir yuvarlanma yakalasak az bir şey. Onun öncesinde biz ne yapmamız gerekiyorsa dediği gibi işte muhtarlar beşer onar bin lira toplamış, katkı sunmuş. Bunun yaygarasını yapsak, sunumu yapsak, onlardan o işe katkı daha mı hızlı olur acaba?
vallahi olur da her şimdi e, önümüzde bir sadece bir şansımız var.
Anlatabildim mi acaba?
Organize sanayi için konuşuyorum. yirmi dokuzunda organizenin seçiği var. Mali Genel Kurulu var. Mali Genel Kurulu'da da ya yatırımcıların kendileri ya da yasal temsilcileri katılıyorlar.
Evet.
Birçoğu katılıyor ve birçoğu orada olacak.
Önerge verilip orada destek alınabilir mi?
Orada öncesinde Ali Başkan'la konuşup konuyu e, genel kurulun sonrasında taşınabilir.
Konuşun.
Abi biraz sonra arıyorum.
Yani onu yapmak lazım.
Şu an toplantıdayım. Tamam.